Düzce Ticaret İl Müdürlüğü'nden yapılan açıklamada ikinci el motorlu kara taşıtı ticareti işletmesi adına yetki belgesi alan tacirler ile esnaf ve sanatkarlar tarafından yapılabilecektir. Yetki belgesi ikinci el motorlu kara taşıtı ticareti yapan işletmenin başvurusu ile Ticaret İl Müdürlüğü tarafından yapılacak tespit sonrasında uygun görülmesi halinde düzenlenecek, yenilenecek veya gerekli olması halinde iptal edilebilecektir. Bu belge her bir işletme için ayrı ayrı düzenlenecek ve devredilmeyecektir. on üç Şubat iki bin on sekiz tarihinde resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe giren ikinci el motorlu kara taşıtlarının ticareti hakkında yönetmeliğin geçici birinci maddesinin birinci fıkrasında bu maddenin yürürlüğe girdiği tarih itibariyle ikinci el motorlu kara taşıtı ticaretiyle iştigal eden gerçek veya tüzel kişi, tacirler ile esnaf ve sanatkarların bu faaliyetlerine devam edebilmeleri için bu maddenin yürürlüğe girdiği tarihten itibaren durumlarını bir yıl içinde lise mezunu olma şartı hariç altıncı maddenin birinci fıkrasındaki şartlara uygun hale getirerek yetki belgesi alması gerektiği hükmüne yer verilmiş ve yirmi dördüncü maddesinin birinci fıkrasının bendinde söz konusu geçici birinci maddenin yayımı tarihinden itibaren altı ay sonra yürürlüğe gireceği kurala bağlanmıştır. Bu kapsamda yönetmeliğin geçici birinci maddesinin birinci fıkrası çerçevesinde on üç Ağustos iki bin on sekiz tarihi itibariyle ikinci el motorlu kara taşıtı ticaretiyle iştigal eden ve bu faaliyetine hala devam eden gerçek veya tüzel kişi tacirler ile esnaf ve sanatkarların on üç Ağustos iki bin on dokuz tarihine kadar yetki belgesi almaları gerekmektedir. on üç Ağustos iki bin on dokuz tarihinden sonra işe yeni başlayacak olan ve hala ikinci el motorlu kara taşıtı ticareti ile iştigal eden gerçek ve tüzel kişi tacirler ile esnaf ve sanatkarlarımız yetki belgesi almadıkları takdirde ikinci el araç satışı yapamayacaklardır. Yetki belgesi olmayan işletmelere yetkili idareler tarafından ruhsat verilmeyecektir denildi.